Bugün sizlere 1D barkod okuyucularımızın nasıl çalıştığını ve nasıl devreye alındığını göstereceğim. İlk önce sistemi tanıtmak ve ne yapmak istediğimi anlatmak amacıyla size kullandığım ürünleri göstereceğim. Bugün VB14N 600R ilk kullanacağım ürün bu. Bu ürün 1D barkod okuyucu. RS232 veya 485 haberleşme protokolü ile haberleşebiliyor. Ayrıca diğer bir kullanacağım, şöyle yapayım. Diğer bir kullanacağım barkod okuyucusu ise şu olacaktır. VB14N-300 yıldız koyarsam yes gelecektir. Ben bu 300 olanı kullanacağım. Burada da yine RS232 veya 485 haberleşmesiyle 1D barkod okuyan bir ürün olarak geçiyor. Şimdi bununla bunun farkı şöyle: bu 600R'ler biraz daha eski üretim olan ürünler. Bunlar birden fazla ışın atıyorlar. Yani 5 veya da 6 katmanlı bir ışın atıyor. Bu VB14'ler ise daha yenisi. Sadece tek katmanlı bir ışın atarak 1D barkodları okuyabiliyor. Şimdi ben bu ürünleri şöyle yapacağım. Bu ürünleri alıp mesela şu VB14 600R'yi alıp CBX100 yıldız yapıp buradaki Connection Box'a bağlayacağım. Bu barcode scanner olarak geçiyor bu CBX. Bu CBX'leri al, içerisinde IDNet haberleşmesi var. Bu içerisinde kullandığı özel bir haberleşme. Bu haberleşmeyle diğer scanner arasında bağlantı kuracağız. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. İlk önce temel anlatmak adına VB14 600R'yi alıp buna bağlayacağım. Sonra VB14 300N'yi alıp da bunların master olarak düşünebileceğimiz şuna bağlayacağım. CBX 500'e bağlayacağım. Bu da bir barkod okuyucu konnektörü. Tabii ki bunun içerisinde bazı kitler var. Kitler eklerseniz böyle Profinet haberleşmeli, 232 haberleşmeli gibi, Profibus haberleşmeli gibi seçenekleri kullanabiliyorsunuz. Benim şu an elimde olan bu. Size göstermek için bunu kullanacağım. Burada Profibus, Ethernet, DeviceNet gibi modüllerle eklenerek istediğiniz haberleşme türüne çevirebiliyorsunuz. VB14 300'ü de bunu da buna bağlayacağım. Ve bu kutuları birbirleriyle haberleştirerek bir de barkodları seri şeklinde birbirine bağlıyormuş gibi düşünerek birden fazla aynı anda birden fazla bir D barkodu kullanıp tek bir sistemde birleştireceğim. Nasıl olacak? Şöyle açıklayayım size. Örnek vermek gerekirse diyelim ki bizim burada bir sistemimiz var. Ben şöyle yapacağım. Hatta bunu biraz daha büyüteyim. Şöyle yapayım daha rahat kullanmak adına. Şimdi benim burada bir tane bilgisayarım olacak. Bu PC. Bu PC ile RS seri haberleşme 485 veya 232 olabilir. Buradan CBX 500'e bağlanacağım.
CBX500. Buraya bir tane barkod okuyucu bağlayacağım. Bunun ismi de VB14N. Sonra bununla şu arada IDNet diye bir haberleşme var. Haberleşmeden de bahsedeceğim. Basit bir haberleşme. Aslında biz bu haberleşmeyle ilgili hiçbir şey yapmayacağız. Sistem kendisi yapıyor bunu. Sadece ismi bu haberleşmenin. CBX100 var burada da. Buna da alıp diğer VB14N'yi bağlayacağım. Buradaki VB14N'lerin bir farkı vardı. Şurada gösterdim. Birisi sadece daha eski bir üretim, birisi daha yeni bir üretim. Öyle diyebilirim. Bu tek katman atıyor, bu çift katman atıyor. Buradan da alıp işte buradaki barkodlardan, bir de barkodlardan bu sistemleri alıp barkod okuyuculardan şuradan CBX100'e, CBX100'den IDNet'e. Burada da bu master olarak davranacak bu arada. Master. Bu da slave olarak davranacak. Tabii bundan birden fazla yapabilirsiniz. Yani bu slave'ler 1, 2, 3, 4, 5, 32'ye kadar gidebilir. Peki onun açıklaması nasıl? Şöyle. Şimdi ben VB14 300'ün içerisinde Product Documentation içerisinde girdiğimde Setup Products var. İlk önce şuradan bahsedeyim. Manuelim açılacak. Manuelim içerisine girdiğimde benim yapmak istediğim sistem aslında şu. Multi data sistemi. Şunu yapmaya çalışıyorum. Host, master. İşte burada bir barkod okuyucum var. Burada şeyim var. CBX 500'üm var. Burada CBX 100'üm var. Şu 100, şu 500 olarak. Buradan slave'e, 332 kadar slave'e götürebiliyorsunuz. Ne işe yarıyor? Örnek veriyorum. Burada birden fazla bir hattın üzerinde, diyelim ki konveyörün üzerinde ürünler geçiyor. Bu ürünleri okumak istiyorsunuz. Dört tarafından örnek veriyorum. Bu işlemi yapabilirsiniz. Benim temel yapmak istediğim işlem bu. Bu işlemde de barkod okuyucu şöyle bir şey. Şuradaki barkod okuyucu bu 1D barkodları okuyor. Burada ise nasıl programlayacağını, slave yapabileceğinizi gösteriyor. İsterseniz zaten hiçbir program kullanmadan da buradaki aşağıda barkodlar var. Şu barkodları kullanarak yapabilirsiniz. İşte bunu master, şunları slave belirlemek. Ne demek master slave? Yani şu. Siz şunun barkodundan, 1D barkodundan buna master'ı okutursanız o master barkodunu, bu master oluyor. İşte buna slave 1'i okutuyorsunuz. Slave 2, slave 3, slave 4, slave 5'i okuttuğunuza göre oradaki slave'leri arttırabiliyorsunuz. Yapmak istediğimiz temel amaç o. Ama ben bilgisayar programı olan Genius kullanacağım. Genius üzerinden bağlanacağım. Diğer bir göstermek istediğim olay ise manuel içerisine girdiğimizde bize şöyle bir şey var. Şimdi size şu en yukarıdan geleyim. En yukarıdan geldiğinde size IDNet bağlantısının nasıl olacağını söylüyor. O IDNet bağlantısının içerisinde gezdiğinizde, burada teker teker gezdiğinizde size işte bazı nasıl bağlayacağınızı veya üzerindeki butonları anlatan base bir manuel var. Veya işte buradaki içindeki inputların ve outputların ne anlama geldiğini gösteriyor. Şöyle yapacağız biz.
Buralarda aynı zamanda programın nasıl kullanıldığını da gösteriyor. Bunları ben de size bahsedeceğim. Yazılım içerisinde birisini girdiğinizde. Ama ben size asıl göstermek istediğim IDNet bağlantısının nasıl olduğu. Şöyle aslında IDNet bağlantısı temel olarak çok basit bir bağlantı. Sayfa 34'e gitmem gerekiyor. Sayfa 34'e geldiğinizde bana diyor ki siz diyor bir tane master'ınız var diyor. Slave 1, Slave 2, Slave 3 diye gidiyor böyle. Diyor ki eğer diyor şey isterseniz host da bilgisayarınız olabilir bu arada. Diyor ki işte burada bunun üzerinde ID artı ID eksi ve referans diye shield ve kablosu var. Bu şey oluyor. IDNet haberleşmesi oluyor. Diyor ki bunun shield'ini al, slave'in shield'ine git. İşte bunun eksisini al, slave'in eksisine git. Bunun artısını al, slave'in artısına git. Bunun refini al, slave'in artısına git. Sonra aynı şekilde çiftli klemensler var burada. Aşağıdakinden de al, böyle seri şekilde birbirine giderek diyor ki bunları IDNet'le birbirine haberleştirebilirsiniz diyor. Bu sayede de birden fazla 32 tane cihaza kadar bağlayabilirsiniz. Tabii ki bunun mesafelerinin de tabloda bu mesafelere göre bazı gerilim düşümleri oluyor. Ona dikkat etmek gerekir ama biz burada denemek için kullandığımız ve çok küçük mesafelerde kullandığımız için bunlara dikkat etmemize gerek yok. Ama siz sahada bunu yüksek mesafelerde kullanıyorsanız aşağıdaki tablolarda o referelere dikkat etmeniz gerekir. Şöyle yapacağız. Ben programın içerisine gireyim. Programa girdiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyor. Genius diye. Peki bu Genius'u nereden indireceksiniz? Hemen onu da göstereyim. Şimdi burada software'in içerisine girdiğinizde burada Genius'u indirebilirsiniz. Veya VB14'ün içerisinde gözüküyor. Burada direkt Genius'u indirebilirsiniz. Genius'u indirdiğinizde şöyle bir program size şöyle bir arayüz karşılıyor. Aslında basit bir arayüzü var. Bu basit arayüzü üzerine biz serial üzerinden haberleşiyoruz. Benim şu an COM6'da baud rate ayarlarım bu. Zaten bu fabrika ayarlarında size direkt açıldığında. Yani hiçbir ayar yapmadan fabrika ayarlarında direkt eğer bir barkod kutularına, şu kutulara bağlanıyoruz bu arada biz. Şöyle göstereyim size. Kutular, şu kutulara bağlanıyoruz. Bu kutulara bağlanıp bu kutularda VB14'lere bağlanıp bu kutulara bağlanıp 1D barkodlarla haberleşiyoruz. Bu kutulara serial üzerinden bağlanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapacağız. Ben direkt içerisindeki datayı çekeceğim. Şöyle yapacağım bağlandığımda. Get diyorum. Ve içerisindeki datayı alıyorum. Şu an ben master'a bağlıyım. Şuradaki şu CBX500'e bağlanıyorum. CBX500'e bağlayıp şu VB14'ünü programlayacağım burada. Yani şöyle bu bir de barkod okuyucuyu programlamak için aradaki bir cihaz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben buraya bağlandım. Bana şeyimi çekti. İçimdeki parametreleri çekti. Ben şu an canlı şekilde bağlıyım. İlk önce şöyle yapacağım. Benim yapmak istediğim asıl amaç şu. Şuradaki manueldeki amaç, yani ben IDNet MS Multidata'yı kullanacağım. MSNet Multidata'yı kullanmak için yapmanız gereken temel şekildeki hareketleri anlatacağım size. Device'ın içerisine giriyorsunuz. Local Device Network Settings diyorsunuz. Buranın içerisine diyorsunuz ki bu cihazı ben Master Multidata olarak kullanacağım diyorsunuz ve OK diyorsunuz. OK dediğinizde diyor ki Network Configuration'ı göndereyim de, evet. Ben de OK diyorum. Gönderiyorum.
Ve programın içine yapıyorum. Şimdi ben burada gördüğünüz birçok seçenek var. Bu seçeneklerin hepsine değinmeyeceğim ama siz burada bunları önemli olanlarını göstereceğim. Nasıl okuyacağınızı. Operating Mode'un içerisine girdiğinizde burada size diyor ki Operating Mode Selection diyor. Burada online var. Şimdi ben online şu demek, gerçek kullanım. Yani burada sizin barkod okuyucuların ne zaman barkod okuyacağını bir trigger'la belirliyorsunuz. Yani bir input veriyorsunuz şeye, kutuya. O kutuda aldığı input'u 24 voltu gördüğü anda artık barkod okumaya başlıyor. Ama ben burada continuous ve otomatik seçenekleri var. Continuous sürekli okuma. Otomatik ise belli seçeneklerle haberleşmeyle veya şeyle yapabiliyorsunuz. Ben test modunda kullanacağım. Test modunda kullandığımda diyorum ki ben test modunda kullanacağım bu sistemi ve test modunu data TX'in RX'ini de AUX'la kullanacağım. İsterseniz burada bütün seçenekleri kullanabilirsiniz ama ben bilgisayarıma seriyalle bağlı olduğum için bunu seriyalle göndereceğim için AUX'la yaptım. Ayrıca Data Communication Settings'in içerisinde data format var. Bu data formatın içerisinde, format time'ın içerisinde şey var. Standart parametrelerin içerisinde sizin okuyacağınız parametrelerin işte uzun karakterleri başında ve sonunda ne gelsin, STX'leri ne olsun veya code position TX'leri gibi seçenekleri isterseniz burada identifier'ları seçip tikleyebilirsiniz. Bu ne işe yarar? Örnek vermek gerekirse şimdi ben multi data alacağım. Bu standart parametrelerin dışında. Multi data alacağım. Multi data aldığımda diyorum ki adres TX, yani diyorum ki bana gelen ürünün bilginin önünde bana hangi adresten geldiğini belirle diyorum. O da diyor ki header olarak STX yazacağım. Sonra da ayırıcı olarak da bir space koyacağım diyor. Ben de OK diyorum. Yani header bir başlık olarak düşünebilirsiniz. Separator olarak da bir tane boşluk var. Bu ayarın ne işe yaradığını ileride tam olarak anlatacağım nasıl karşımıza geldiğini ama sizin ilk başta alırken bunu yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hangi kafadan hangi bilgi geldiğini anlamamıza yarayacak. Yani şöyle, mesela bana data gelecek şuradan, ben şurayı izlemeye başladığımda terminalden diyecek işte bu birinci slave'den geldi, ikinci slave'den geldi, üçüncü slave'den geldi diye bu dataları bana söyleyecek. O yüzden bunları belirlememiz bizim için iyi olacak. İkinci bir yapmamız gereken şu anlık bir şey yok. Sadece sisteme alıp içerisine gönderebiliriz. Onu nasıl yapacaksınız? Şöyle yapabiliyorsunuz. Buranın içerisine geliyorsunuz. Send configuration diyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Bunu gönderdikten sonra şöyle yapacağız. Şurasından anlatayım. Şimdi ben buraya RS232 ile bağladım buraya bağlanmak için. Sonra ben bu PC'den bunu iptal edip buna CBX100'e bağlanıyor. Şu anlık sadece programlamak için. Şimdi CBX100'e 232 kablomu takıyorum şu an.
232 kablomu taktıktan sonra gidiyorum Genius'un içerisine. Hiçbir şey yapmadan diyorum ki bana içerideki bilgileri getir, neye bağlıysan. O da CBX100'ün içerisindeki bilgileri getiriyor. Şimdi artık ben şu CBX100'de online'ım. CBX100'de online olacağım. Hemen gidiyorum. CBX100'ün içerisine giriyorum. Diyorum ki ilk önce sen bir slave olacaksın. Slave adresinde örnek veriyorum 3 olsun. Slave 3 olup bunun içerisine gönderiyorum. Slave'in içerisine geldikten sonra az önceki yaptığımız gibi Data Combination içerisinde, data formatın içerisinde, standart parametrelerimizin içerisine girip buradaki dataları nasıl alabileceğini görebilirsiniz. Buradaki değiştirmek istediğiniz bir yerler varsa bunların hepsini ayarlayabilirsiniz. Bizim başka yapacağımız burada operating modun içerisine girip bunu da tabii ki testin içerisine almak. Testin içerisine aldığınızda da şurada şey demeniz gerekiyor. Alternate Channels IDNet Multidata. Bu ne demek? Çünkü ben burada CBX'ten, CBX100'den CBX500'e IDNet diye götüreceğim dataları. Verileri buradan veriyorum. O yüzden burada hangi haberleşme seçeneğini kullandığını söylüyorum. OK dedikten sonra buranın içerisine geliyorum. Bu sistemi alıp konfigürasyonumu gönderiyorum. Bunu gönderdikten sonra ben serial portumu buradan çıkartıp diğerine takıyorum. Tekrardan serial haberleşmeyi kurup get yaptığımda ise önümdeki artık slave konfigürasyonu geliyor. Özür dilerim, master konfigürasyonu. Şimdi ben bu master konfigürasyondan devam etmek için A'daki ürünleri tarayacağım. A'daki ürünleri tarayıp aşağıdaki slave'i bulmasını isteyeceğim. Az önce bir slave belirlemiştik. Şimdi bu slave'i buldu. Ben bunu alıp sol tarafa atıp new device deyip OK diyorum. Bu cihazın içerisine bunu aktardığınızda diyor ki tekrardan bunu göndereyim mi? OK diyor. Ben de gönderiyorum. Çünkü artık cihaz yeni bir konfigürasyona geçti ve her adımda konfigürasyonu tekrardan içeriye gönderiyorum. Konfigürasyonu içeri gönderdikten sonra diyorum ki sen A'daki bu slave'in içerisindeki dataları da al bana getir. Özür dilerim. İçindeki bilgileri de al benim programın içerisine getir. Ve hepsini online olmak istiyorum. Hatta şöyle genişleteyim ekranımı. Hepsinin online olmak istediğimde şu yukarıdaki master'ımız, aşağıdaki slave'imiz. Sonra diyorum ki ben sistemde artık bunun İçerisine girip operating modun içerisine girdiğinde tekrardan bunu da bu arada test yapalım. Test yapıp bunun içerisinde de bunu gönderelim. Operation modlarımızın hepsinin testi olması gerekiyor. Çünkü biz bu sistemi test içerisinde kullanıyoruz. Test içerisinde kullandıktan sonra yapmamız gereken buradaki terminallerin içerisine girip sistemde datalar var mı yok mu diye mi okumak. Şimdi 1D barkodlarımı ise ben barkodların önüne koyduğumda şimdi şöyle yapacağım. İlk önce ben master'dan gelen dataları bakacağım. Şimdi mesela ben okutuyorum, gördüğünüz gibi yanında mesela STX00 yazıyor. Onun yanında bir data geliyor böyle 0.89'du. Şu an barkodu okuyorum. Yani ben 00'dan okuyorum bunu. 03 için de 00'dan data gelmeyecek ve 03'ten de gelmeyecek. Şimdi bu 03 slave demek, 00'da master demek. Şimdi ben slave'in üzerinden dataları okuyacağım. Gördüğünüz gibi şimdi gelecek datalar. Mesela diyor ki 03'ün üzerinde ben diyor bu barkodları okuyup ve şuradaki barkodu alıyorum diyor. Şu an ben hem master hem de slave olarak çalışarak bu ürünlerin datalarını alabiliyorum. Hatta aynı anda almak istersem şöyle de yapabilirim. Ben burada şunu ayarlarım. Gördüğünüz gibi hem sıfırdan hem 3'ten aynı barkodları okutup dataları alabiliyorum. Yani sizin konveyörünüzde böyle barkodlar geldiğinde hangisinden aldığı fark etmez. Direkt datayı alıp görüntüleyebiliyorsunuz. Benim size bugün basit olarak temel olarak göstermek istediğim şey buydu. Bir de barkodlardan datalar nasıl alınır? ID şekilde IDNet haberleşmesiyle nasıl yapılabilir? Şu gördüğünüz haberleşmeyi temel olarak kurmuş olduk multidata'da. Diğer videolarda görüşmek üzere.